İlk sahne at üstündesin. Rolüne mi odaklanıyorsun? Attan düştün mü düşeceğim mi? Ona mı odaklanıyorsun? Ne durumdasın?
O konuyla alakalı bomba bir hikayem var. Ben ilk geldim, bana babamın atını verdiler. İlk dediler sen buna bin. At şaha kalkan bir atmış.
Evet, çok güzel.
Ve bir hendek var önümüzde. İşte köprü inecek, biz hendekten geçeceğiz. Hocamız istiyor hani biraz yaklaşın. Ben de at kontrolü o kadar yok tabii. Tamam hocam, tamam hocam. <laughs> Ya atı ilerlettim ve at hendeyi gördü.
Eyvah.
Bir korktu, bir şaha kalktı. Ben Allah ne verdiyse atın boynuna bir sarıldım.
<laughs>
Ve sonra indik. At indi. Sağıma bakıyorum. Herkes şok oldu. Çünkü herkes biliyor benim ata hakim olmadığımı. Daha ikinci bölümümdü.
Oo.
92. bölümdü sanırım. Sonra Ahmet Hoca dedi, tamam dedi ya, koşarak gelin. <laughs> Tamam dedim hocam, öğreneceğim. En kısa sürede, hiç merak etmeyin. Sonra yavaş yavaş çözdük tabii şu an. Çok şükür bir
İyi, iyi, iyi
Çok güzel.
sıkıntımız yok.
düşmedin. Harika.
Yok evet, o can havli sağ olsun müthiş bir kuvvet veriyor.
Güzel.